Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayat pahalılığının bize getirdiği faydaları anlatacağım. Örneğin market market geziyoruz. Hangi besin hangi markette indirimde diye. Farkında olmadan yürüyüş yapıyoruz. Bedenimiz sağlık buluyor. Akabinde market market geziyoruz. İndirimli besinleri hafızamıza yüklüyoruz ve gelecekte Alzheimer olmamızı engelliyoruz. Tırnak içinde beynimizi boş bırakmıyoruz. Akabinde market market gezerken üç litre yağ bir yerde şu kadar, dört litre sıvı yağ bir yerde şu kadar, dört buçuk litre yağ şurada bu kadar diye aklımızdan litre hesabı yapıyoruz. Hangi markette hangi yağ uygun diye. Tırnak içinde matematiğimiz güçleniyor. Örneğin ben matematikten hiç anlamazdım. Şimdi matematik yapıyorum. Akabinde markete gittiğimizde pahalı besinleri gördüğümüzde bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Alamıyoruz. Nefsimiz körlenmiş oluyor. Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber.